Arkadaşlar yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün öğlen de bir video yayınladım. Yani gerçekten bence içinde birçok eğitim unsuru olan bir videoydu. Sizden istirham ediyorum, onu da izleyin arkadaşlar. Dün akşamki videomu da ben çok sevdim. Tabii benim sevmem yeterli değil. Siz seveceksiniz ki izleyeceksiniz ama onu da izlemenizi mutlaka fayda göreceğinize inanıyorum arkadaşlar. O yüzden izlemenizi istirham ediyorum. Borsamızda 9403 hedefimiz. Oradan geri dönmüştük biliyorsunuz. Bundan sonra rahatlama yerimiz 9403'ün üzerinde 2 gün 3 gün kalırız artık. Burada iyice kalıcılık sağlarız. Ondan sonra deriz ki bir sonraki hedefimize doğru borsada devam ediyoruz ki orası da 10.700'lere tekabül ediyor arkadaşlar. Yükselen regresyon trendimizin orta noktası 9341'de bulunuyor ki oranın aşağısında kapattık bugün. Kaufman 9198'de bulunuyor arkadaşlar. Günlükten bahsediyorum. Yine bu yükselen regresyonumuzun dip noktası da 9146'da bulunuyor. Şu gördüğünüz kırmızı EMA 21'imiz bizim 8867 ki Super Trend'de aynı noktada bulunuyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu arada MOST indikatörü de regresyon trendimizin dibi olan 9146'da aynı bölgede, yani 9146'da iki tane, EMA 21'in olduğu 8867'de de iki tane indikatörün sat noktası bulunuyor. Bu rakamlar bağlamında borsamızı takip edebiliriz. Dünkü videomda da söylemiştim. Bakın şu beyaz arkadaşlar 5 günlük EMA'mız. Yani bir yerde borsada bir hissede ya da borsanın kendinde telaşa düşülecek ilk rakam 5 günlük EMA'dır. 5 günlük EMA'nın da üzerindeyse artık bir hisse ya da borsa, orada telaşa mahal hiçbir durum yoktur arkadaşlar. Ancak şu benim dikkatimi çekiyor. Örnek veriyorum sadece. Buyurun. Finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz dahilinde takip ettiğimiz 100 tane hisse var. Şöyle genel olarak bir bakalım mı arzu ederseniz. Bakın arkadaşlar, borsamız 0.35 düşmüş sadece. Yani 5 günlük EMA'yı bile aşağıya kırmamış. Yani borsanın XU100'de hiçbir bozulma yok arkadaşlar. Yani sıfır araba alır eve getirirsiniz ya, sıfır aldığınız gibi kapının önünde duruyor. Hiçbir bozulma yok. Ama peki bu ağacın dallarına şöyle bir bakalım. Türk Hava Yolları 0.71, enkai 1.93, TTCOM 1.79, Turkcell 2.38, Ereğli 1.98, ismen 2.95, Vakko %3, İşGYO %2, küçükleri geçeyim hadi yani Yunsa 1.69, Tukaş 1.49, Aksen 2.59, 2.41, 3.56, Tüpraş'ın 3.56 düştüğü bir günden bahsediyoruz. Geliyoruz borsamıza eksi 0.35, 5 günlüğü bile kırmadık. Borsamızda hiçbir bozulma yok diyoruz. Yani şimdi ben bunu bir Tüpraş yatırımcısına nasıl anlatacağım? Bana şuradan arkadaşımın birisi bir yorum yazsa videonun altına, hocam sen ne diyorsun Allah aşkına, borsa 0.35 düşmüş. Ben Tüpraş gibi bir hissede %3,5 bugün para kaybettim. Yani adam 100 bin lira yatırmış olsa 3500 lirası gitti bugün. 1 milyon yatırmış olsa 35 bin lirası bugün gitti. Şimdi ben bu adama nasıl laf anlatacağım onu da bilemiyorum açıkçası. Deyip bu videomuzun birinci konusu arkadaşlar. Bu videoda yine grafiklerde sattı olan 5 tane hissenin analizini gerçekleştirmeye, oralarda neler yapılabileceğine dair küçük fikir alışverişlerinde bulunmaya devam edeceğim. Buyurun ilk hissemize geçelim.
Grafiklerde ya da formasyonlarda satta olan 5 tane hissenin analizini dünkü videomda yapmıştım. O birinci bölümde arkadaşlar. Aynı serinin ikinci bölümünü çekiyorum şu an itibariyle. Bakın tekrar söylüyorum ben size. Benim esas aldığım nokta şu. Ben saatlikte yukarıdan aşağıya bir tane düşen çiziyorum arkadaşlar. Bunu 4 saatlik yapabilirsiniz. Günlük yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz en zirveden şurada gördüğünüz wicklere mümkün olduğunca çok wick'e değerse daha iyi olur ama bugünlerde borsamız en üstteki wicklere dikkate aldığı için ben bu şekilde çizmeyi tercih ediyorum. Özellikle son aylarda. İşte buna dayanarak da ben diyorum ki bu hissemiz satta. Enkai hissesi sattı arkadaşlar. Neye dayanarak? Bakın başka hiçbir şeye şu an itibariyle dayandırmadım. Neye dayanarak? Şu gördüğünüz düşen trend çizgisine dayanarak sattadır diyorum. Dünkü videomda bu konuyu çok iyi açtığımı düşünüyorum ben. Lütfen o videoyu da seyredin arkadaşlar. Peki hocam, satta diye bu hisseyi satacak mıyız? Hayır, satmayacaksınız. Kendinize daha güçlü bir dayanak noktası bulabilirsiniz mesela. Örnek veriyorum. Dünkü videoda sıkça dile getirdim ama arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Bu 5 hisse satta. Bunları satın videosu değildir. Bu yine de bir eğitim videosudur arkadaşlar. Hangi konuda ben eğitim vermeye çalışıyorum şu an? Siz bir hisse sahibi olarak bir hissede stop noktanız var mı yok mu? Yani siz bir arabayı durdurma ve arabadan inme noktasını biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Dünyanızda bu tür bir kavram var mı yok mu? Ben bunun üzerinde duruyorum iki videodur. Şu anda da yapmaya çalıştığım şey bu arkadaşlar. Bakın şurada EMA 21'imiz var. Kırmızı olan 38.60'da bulunuyor. Sen burada arabadan inecek misin? Burası 38.48 zirve rakamımız. Bunun aşağısına gelirse arabadan inecek misin? Hemen şuraya bir Kaufman atayım arzu ederseniz. Kaufman neredeymiş? Tam şu noktaya denk geliyor. Zaten bugün oraya dokunmak suretiyle geri vermiş kendini. 39.18. Kaufman'ı kırınca mı stop olacaksın sen? Yoksa Super Trend atayım. Örnek veriyorum bunları tamamıyla. Sizlerin elinde hangi indikatörler var bilmiyorum tabii ki. Super Trend daha aşağı noktada kalmış. 37.42'de kalmış. O daha aşağıda olduğu için belki kale almayabilirsiniz. Bunu bilemiyorum tabii ki. Most nerede sata geçiyor? Yine örnek veriyorum. 39.38 yani 39.18 Kaufman'la aynı noktada diyebiliriz bunu. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben bu arabadayım. Güzel de paralar kazandım. Ben bu arabadan nerede ineceğim? Veya yok kardeşim ben uzun dönem yatırımcıyım. Ben bu hisse örnek veriyorum tamamıyla 100 lira olmadan satmıyorum. Yıllarca da beklerim. Modunda bir insan mısınız? Lütfen buna karar verin. Bu anlamda çekiyorum bu videoları arkadaşlar. Ve geçiyorum ikinci hisseme. Grafiklerde sattı olan bu videoya dair ikinci hissemde ismen arkadaşlar. Şu şekilde ben büyütmeye çalışayım arzu ederseniz. Buyurun. Şu sarı düşenin üzerine çıkmadığı sürece bu hissemiz düşmektedir. Düşen trend içerisindedir. Bu sarı çizginin üzerine attıktan sonra ki burada görüyorsunuz büyük bir tane daha düşenimiz var. Özellikle onun da üzerine attıktan sonra bu hissemiz ala geçecektir tekrar açıkçası. Ala geçmek demek düşeni kırmak demektir. Düşen bir çizginiz varsa düşüyorsunuzdur, düşmeye devam ediyorsunuzdur, düşüş trendindesinizdir. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu hisse tekrar yükseliş trendine girebilmesi için ama kısada bahsediyorum bakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Günlük, aylık, haftalıktan falan bahsetmiyorum ben. Çok kısa bir periyottan bahsediyorum.
Bu çizgi bu hissemizi 41.50'den şu ana kadar 38 liraya kadar düşürmüş. Yani bu düşüş sizin için küçük müdür, büyük müdür bunu bilemiyorum tabii ki. Ancak 410 bin liralık hisseniz varsa, örnek veriyorum tamamen 380 bine düşmüşsünüz. Yani 30 bin lira aşağı yukarı zarardasınız bu hissenizde. Sırf bu sarı düşen çizgisi yüzünden. Arkadaşlar az önceki Enkai hissesi, bakın şu dediğimi de unutmayın. Bu hissenin zirvesi neresi? Şurası değil mi? Bu hissenin bugüne kadar gördüğü en yüksek rakam burası. Bu hisse 45.80'in yani tarihi zirvesinin altında. Ama az önceki Enkai tarihi zirvesinin üzerindeydi. Lütfen tarihi zirvesinin üzerinde olan hisselerle altında olan hisseleri de birbirine karıştırmayın lütfen. Yani Enkai'yi ben atıyorum. Malda da değilim. Tarihi zirvesinde bir alım deneyebilirim. Güzel bir destek noktası. Ancak bu hisseler bir güçsüzlük sergiliyor. Bunu da lütfen unutmayalım. Ha diyeceksiniz ki ismenin güçsüzlük sergilemesi için hiçbir neden yok. Evet, yok arkadaşlar. İsmenin bu fiyatlarda gezmesi için hiçbir neden yok. Bence de yok ama geziyor. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok yani. Tekrar söylüyorum. Bu hissemiz bu çizginin üzerine çıkmadığı sürece düşüş trendindedir, sattadır. Onu belirtmek istiyorum. Peki tekrar günlüğü alayım şu şekilde. Bir kez daha söylüyorum. Bu video bir elinizdeki malları satın, bu hisseler satta videosu değildir. Bu video bir bilinç kazandırma videosudur arkadaşlar. Bakın regresyon trendinin ortasının altında kapatmış ismen. Siz bu hissede nerede stop olacaksınız? Ben sadece bu bilinci geliştirmeye çalışıyorum. 38.34 regresyon trendimizin orta bölümüydü. Oraya aşağı verdi. Şu nokta regresyon trendimizin dibi 35 lira. Siz burada mı satmayı düşünürsünüz? Veyahut da 37.10 alttaki görüyorsunuz Fibo çizgimiz arkadaşlar. Fibo %50 oraya denk geliyor. Orayı aşağıya verince mi satarsınız? Yoksa EMA 21'imiz var kırmızı olan 36.74 rakamına tekabül ediyor. Yoksa buraya gelince mi, buranın altına gelince mi satarsınız? Lütfen kendinize bu soruları sorun arkadaşlar. Yoksa şunu mu dersiniz bana? Hayır, ben bu hisseyi hiçbir zaman satmıyorum. 50 lira hedefim var, 50 liradan aşağı satmıyorum. 100 lira hedefim var, 100 liradan aşağı satmıyorum. Yoksa cevabınız bu mudur? Bakın tüm bu sorulara vereceğiniz cevapların hepsi doğrudur arkadaşlar. Çünkü bu soruların hepsi subjektiftir. Size bağlıdır, özneldir. Kişiden kişiye değişir. Lütfen bu gözle izleyin bu videoları deyip 3. hisseme geçiyorum. Bu videoya dair 3. hissem de TRGYO. Şu anda gördüğünüz sarı düşenimiz günlükte çizilmiş durumda. Yani ilk başta ben bunu saatlikte çizmiştim arkadaşlar. Tabii ki saatlikte çizilen bir düşen çizgisi günlükte pek fazla görünmeyecektir. Ama gördüğünüz gibi grafiği günlüğe alınca bile hala görünür durumda, çok büyük bir düşene dönüşmüş durumda aslına bakarsanız. Ve bu çizgimizin üzerine çıkamadığı sürece de bu hissemiz sattadır arkadaşlar. EMA 21'in bakın altına vermiş. 36.66'da EMA 21'in altına gelmiş. Orada sat vermiş hissemiz. Kaufman'ımız yine tam şu noktaya denk geliyor. 36.56, 36.56'da Kaufman sat vermiş durumda.
Most stratejisine geliyorum. Most şu noktada 37.64 rakamında sat vermiş arkadaşlar. Super Trend'e geliyorum ki en geç sat verenlerden birisi Super Trend'tir. Günlükte Super Trend'in sat verme noktası 35.32. Yani gördüğünüz gibi birçok indikatörde ve EMA 21'de sata geçmiş bir hisseden bahsediyoruz arkadaşlar. Eğer sizin bir satma, yani arabayı durdurup arabadan inme stratejiniz yoksa örneğin bu hissemiz 39 liradan bu disipline uymadığınız için şu an 36.44'e inmiş durumda. Yani 390 lira paranız olsaydı bu hissede 364 liraya düşmüştü şu an itibariyle paranız arkadaşlar. Hocam bu hisse ne zaman kurtulur? Bu düşen sarının üzerine atar ama çok daha önemlisi bakın. Şurada görmüş olduğunuz 36.70 Fibo'nun da altına gelmiş ama daha da önemlisi 36.66 EMA 21'in altına gelmiş. 36.66'nın üzerine çıkmadan arkadaşlar hissemizin işi biraz zor görünüyor. Acilen yukarı atmasını diliyorum. Yeşil benim 50 günlüğüm biliyorsunuz 35.24'te bulunuyor. Bir alttaki Fibo'muz da 34.80'de arkadaşlar. İşte borsada bir sat stratejisi olmayan bir insanın böyle bir düşüş başına gelebilir arkadaşlar. Geçen gün bir arkadaşım yazmış mesela, dostum, takipçim. Arkadaşlar ben takipçilerime dostum diyorum. Yani burada beni takip eden, dinleyen, yayınlarımı takip eden, benimle etkileşime giren, paylaşımda bulunan herkes benim dostumdur arkadaşlar. Hocam diyor ben satma işlerini hayatım boyunca beceremiyordum. Çok iyi oldu bu videolar. Ama hala kendisinin satma işini beceremediğini iddia ediyor mesela. İşte onu biraz kazandırmaya çalışıyorum ama arkadaşlar bu işler kişide başlıyor, kişide bitiyor. Yani onu da söylemek zorundayım açıkçası. Yani tamamıyla örnek veriyorum. Şuralarda diyelim çok güzel bir yerde EMA 50'nin yukarısını atınca 35 lirada aldığınız bu hisseyi 39 liraya gitti. Yine örnek veriyorum 35 bin liralık aldınız 39 bin lira, 4 bin lira para kazandınız ve paranız 36.44. Yani kaç gündür olmuş bakalım. 19 Ocak. 19 Ocak'tan ki bugün ayın 21'i yanılmıyorsam Şubat'ın bir aydan fazla süredir kazandığınız paranın neredeyse hepsini geri almış durumda. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bir de sizden bir konuda istirham ediyorum. Bakın şu grafik üzerinde anlattığım her şeyi boş verin. Tek bir şeye bakın. Buyurun her şeyi temizledim arkadaşlar. Şu yükselen regresyonumuzu görüyor musunuz? Bu regresyon kırılımı günlükte gerçekleşmiş durumda. İşte arkadaşlar koskoca regresyonu günlükte kırarken siz neredeydiniz derler adama. Günlükten bahsediyorum arkadaşlar. 4 saatlik, 3 saatlik, 1 saatlik değil. İsterseniz diğer zaman dilimlerinde de göstereyim mi size? Buyurun. Günlükte bu hissemiz yükselen regresyonu 37-34'te kırmış arkadaşlar. Buyurun hemen 4 saatliği alıyorum. 4 saatlikte nerede kırmış? Hemen ona bakalım. 4 saatlikte kırma noktası 37-58. 1 saatlikte nerede kırmış? 1 saatlikte kırma noktası yine 37-58 arkadaşlar. Bu koskoca regresyon kırılırken sen neredeydin diye adama sorarlar ve bu çok önemlidir bu regresyon kırılımları arkadaşlar. Bir örnek vereyim arzu ederseniz size. Yine aynı hisse üzerinde.
Bakın tamamıyla günlükteyim arkadaşlar. Günlük grafik üzerindeyim ve şu noktaya bir tane regresyon trendi atıyorum. Şurası en dip noktamız. Buradan yukarıya. Buyurun arkadaşlar. Regresyon trendimiz kırıldıktan sonra burada bu sata uymayan kişilerin başına gelen düşüşü görüyor musunuz Allah aşkına? 36 liradan nereyi görmüş arkadaşlar? 28 lirayı görmüş hissemiz. İşte yükselen bir regresyonun örnek kırılımı. Yine şuraya da bakalım arzu ederseniz. Hocam hep kötülere örnek vermeyin. Doğru söylüyorsunuz. İyilere de örnek vereyim. Buyurun bu zirveden aşağı dip noktaya çekilen regresyonu bu kez örnek vereyim ben size. Buyurun bu regresyonumuz, yani düşen regresyonumuz kırıldıktan sonra ki aşağı yukarı şuralarda 32'lerde kırılıyor. Nereye gitmiş? 39 liraya çok güzel para kazandırmış. Regresyonların önemi arkadaşlar. Sizden istirham ediyorum. Bir kağıdı almayı biliyorsanız satmayı da öğrenin. Nereden alacağınızı öğrenin, nereden satacağınızı öğrenin. Aldığınız bir hisseyle kısa zamanda da vedalaşmak durumunda kalabilirsiniz. Bunu da öğrenin. Sattığınız bir hisseyi kısa bir zaman sonra geri almak durumunda da kalabilirsiniz. Lütfen bunu da öğrenin arkadaşlar deyip bir sonraki hisseme geçiyorum. Borsada grafiklerde satta olan bu videoya dair dördüncü hissem de Ülker arkadaşlar. Hocam sattaysa satıyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Kendimize bir dayanak noktası oluşturuyoruz. Ancak bu hissemizin sattan kurtulabilmesi için sarı düşenimizi yukarı vermesi gerektiğini de bir kez daha belirtmek istiyorum. Buyurun, şu sarı düşenin altında kaldığı sürece bu hissemiz sattadır arkadaşlar. Bakın bu hisselerde şunu da yaşayabilirsiniz ki bu da çok kötü bir tecrübe olur arkadaşlar. Bu hissemiz tamam sarı düşenin altında. Diyelim ki siz bu hisseyi sattınız. Yarın bir gün bu hisseyle ilgili mükemmel bir haber geldi ve sabahleyin direkt bu sarının üzerinde %5 artıyla açtı. İşte o durumda da başınıza kötü bir şey gelmiş olacak. Lütfen bunu da unutmayın. Ancak tabii ki grafikçiler haberle değil. Bakın haberler yatırımcılar için çok önemlidir. Yani siz aylardır, yıllardır durduğunuz hisselerde güzel haberler geldiğinde direkt %5, 10 ya da direkt tavan da açabilir. Öyle bir şey olduğunda direkt o karı cebe indiriyorsunuz. Çok güzel. Ancak grafikçiler işte bu tür haber durumlarında maalesef hisseleri kaçırabiliyorlar bakın. Bunu unutmayın. Yarın ülkeyle ilgili bir rapor gelir. Sabah %5 artı açtı. Grafikçi zaten korkar onu tekrar geri almaya. Örnek veriyorum tamamıyla oradan vurdu tavana. Geçmiş olsun. Grafikçi için bu hisse artık kaçmış bir hissedir. Tekrar onun onaya gelmesini bekleyecek de haberin etkisinin azalmasını bekleyecek de ama yatırımcı olan insan o tavanı cebine indirdi. İşin doğrusu da bu. O yüzden diyorum ya bu video bu hisseler sat da buyurun satın videosu değildir derken biraz da bunu vurgulamak istiyorum. Benim vurgulamak istediğim şey az önce TRGYO'nun örnek verdiğim geçmişe dayalı regresyonlar çizdim ya, o tür bir durumlara maruz kalmanızı istemiyorum. O yüzden de kendinize mutlaka satım yönünde de bir strateji oluşturmanızı istiyorum. Bakın Enkai'de de Ülker gibi aynı şey söz konusuydu. Şu tarihi zirvesini yukarı atmış hisselerde aslına bakarsanız bu tarihi zirvenin altına gelmeden kolay kolay hisse satılmaz arkadaşlar. Mümkünse burada bir gün, iki gün, üç gün hatta kapanış yapmasını bile bekleyebilirsiniz. Bu ayrı mevzu tabii ki.
Bu hissemizin yukarıdaki sıradaki hedefi 118 lira. Tarihi zirvesi 100 lira. EMA 21'i 100.8 şu kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Peki diğer indikatörlerde bu hissemizin durumu ne örneğin? Bugün itibariyle Kaufman'ın altına gelmiş. 104.50'nin altında bu hissemiz sat veriyor ki Kaufman da bugün itibariyle sat vermiş durumda arkadaşlar. Super Trend çok altta olduğu için onu vermeye gerek yok diye düşünüyorum ben. Mos'ta bakalım bir de. Mos sat vermiş mi? Evet. Mos zaten sell yazmak suretiyle bu hissemizde sat vermiş durumda arkadaşlar. Bunu da size söylemek zorundayım. Sat verdiği noktada 108.50'ye tekabül ediyor. Regresyon trendimizin orta bölümünü aşağı kırmış mı? Evet, 108.80 orayı da altta kırmış durumda. Yani birçok açıdan aslında bu Ülker hissemiz sata geçmiş durumda. En büyük destek noktası da 100.8 ve 100 liraya tekabül ediyor arkadaşlar. Geçiyorum ben bu videoya dair son hisseme. Bu videoya dair son hissem de Akcens arkadaşlar. Ya sen neredeydin derler adama. Yani bu hissemiz 197 liradan 171 liraya düşmüş durumda. 197 bin lira 171 bin liraya düşmüş durumda. Kaç lira yapıyor? 16 bin lira aşağı yukarı zarar yapıyor. 197 bin liralık bir portföyde. Bakın arkadaşlar, yükselen regresyonumuzun ortasını şurada aşağı kırmış. 188 lirada. Sen neredeydin derler adama. Niye satmadın derler. 183.20'de şuradaki Fibo'muzu aşağıya vermiş. Sen neredeydin derler adama. Tam şu noktada yükselen regresyonumuzu aşağıya vermiş. 177.60'da sen neredeydin derler adama. EMA 21 173.70'te bulunuyor arkadaşlar. Şu kırmızı EMA 21'imiz 173.70'te bulunuyor. Onun da altına gelmiş. Mos Strateji kocaman sat yazmış burada. Onun sat yazdığı rakamı da vereyim ben. 175.60'da Mos da sat vermiş. Kaufman tam şu noktada 176 lirada sat vermiş arkadaşlar. Zaten en son sat verenlerden birisi Supertrend'tir. Supertrend'in sat verme yerine daha gelmemişiz Allah'tan. 166.60'da bulunuyor orası. Nereye gelmiş hissemiz? 170 Fibo desteğine, Fibo %61 desteğine gelmiş durumda hissemiz arkadaşlar. Bu videoya dair 5 tane hisse verdim. Enkai zirvesinin üzerindeydi. Ülker zirvesinin üzerindeydi. Diğerleri ismen, Akçansa ve TRGYO zirvesinin üzerinde değildi. Yani gruplandıracak olursak iki tane hisse bir tarafa, diğer 3 hisse diğer tarafa şeklinde gruplandırmak suretiyle bu grafikleri kendiniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hocam ne güzel düşmüş bunlar ya. Benim elimde yok. Yani içinde olup zarar edenlerden bana ne kardeşim? Ben nereden alayım? İşte bu rakamlardan kendinize bir rotada çizebilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu şekilde bir düşen çizgisi olan hisselerde ilk isteğimiz, arzumuz bu düşen sarının yukarı kırılmasıdır. Onun şu an itibariyle yukarı kırılma yeri de 173.70 yani EMA 21'in üzerine atılmasıdır arkadaşlar. Çok uzun bir video çekmeyeyim bu akşam dedim ama yine uzun oldu sanırım. Tekrar etmek istiyorum. Lütfen kanalıma destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video burada kalsın. Yarın mümkünse gündüz videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.